Merhaba arkadaşlar. Bugün kütüphanedeki ejderhayı okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Kütüphanedeki ejderha. Resimler David Orto, yazan Louis Stovell. Hazırsanız başlayalım. Kütüphanedeki ejderha. Louis Stovell. Resimler, resimler David Orto. Türkçesi Fatih Erdoğan. Kütüphanedeki ejderha. Yazan Louis Stovell, resimleyen David Orto, Türkçesi Fatih Erdoğan. Karen'e L nokta S nokta tanıdığım en güçlü kadın olan sevgili arkadaşım Anna'ya. D nokta O nokta arkadaşlar. Yani adı L ile başlıyor, soyadı S ile, yani kadın ismi D ile başlıyormuş, soyadı da O'la. Evet, masalımız başladı. Bölüm bir. Yeni kitabıyla Deni, Dani Fanta. İnanmıyorum sana. Gerçekten de yaz tatilinin ilk gün, gününü ölülerle geçirmek istiyor olamazsın, dedi Jos. Uzun boylu, zayıf, koyu tenli bir çocuktu. Geniş bir, geniş bir burnu, kıvırcık saçları vardı. Aslında onu tarif etmek için tek bir sözcük bulup onunla yetinmeye kalkışırsınız size hayal kırıklığı dolu bir bakış atardı. Çünkü Jos için zengin bir sözcük dağarcığı çok önemliydi. Toprak altındalar, dedi Kit, zombiler gibi. Değil yani, bildiğin mezarlık işte. Üstelik her yanına öyle çok ot ve çalı çırpı bürümüş ki artık neredeyse parka dönüşmüş. Kit tıkmaz soluk tenli ve kızıl saçlı bir kızdı. Onu tarif etmek için tek bir sözcük seçmeye kalksaydınız herhalde o sözcük soluk beniz olurdu. Ölülerle dolu park, brrr, diye ürperdi Jos. Gönüllü olmaları umurunda değil, orada olduklarını biliyor. Yaz tatili günü, günüydü. Kit ve arkadaşları onun odasında oturmuş o gün yapacaklarını konuşuyorlardı. Bence kütüphaneye gidelim, dedi Alita. Orada kesinlikle ölüm ölü yok. Ama biz gidince olabilir, dedi Kit soğuk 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 soğuk. Ben sıkıntıdan ölebilirim mesela. Alita Kit'in her yönde yarısı kadardı. Gözleri siyah tenli, koyu kahverengi ve saçları iki eşit tutam halinde tam ortadan ayrılmıştı. Onu tarif etmek için tek bir sözcük gerekseydi bu ciddi olabilirdi. Öyle ciddi bakışları vardı ki betona baksa delecek sanırdan hayvanat bahçesinden kaçmış bir mirkete benziyordu. Jos yeniden Doğruldu. Uzun cılız kollarını sallayarak heyecanla konuştu. Sıkılmazsın. Bir sürü kitap var orada. Ama ben kitapları sevmem ki diye itiraz etti Kit. Sözcüklerle dopdolu hepsi. Sen okumak zorunda değilsin dedi Alita. Ama ben kitap istiyorum. Acilen hem de. Ölüm kalım meselesi bu benim için. Ama kütüphane ıy, hiç çekemem vallahi dedi Kit. Lütfen dedi Alita. Danny Fandango'nun yeni kitabını istiyorum. Acele etmezsek tüm kopyalarını ödünç alırlar ve bana kalmaz. Maceranın devamını öğrenmek için tam bir, tam bir yıldır bekliyorum. Güneşli bir gündü. Kit, Joss ve Alita'nın bir buçuk kilometre mesafeyi aşmamak, birbirlerinden ayrılmamak koşuluyla istedikleri istedikleri yere gidebilme izinleri vardı. Yani özgürdüler. Ancak son derece anlaşılmaz bir nedenle Kit'in arkadaşları sessiz ve uslu durmaya gereken bir yere gitmek istiyorlardı. Arkadaşlarına bazı hiç anlamıyordu Kit. Üstelik sadece uzun cümleler kurduklarında değil. Eğer kütüphane yerine mezarlığa gidersek en azından aşağı tırmanırız dedi. Bu son derece güçlü bir savunmaydı ona göre. Ya da şöyle diyebiliriz dedi Joss. Eğer mezarlığa gidersek aşağıya tırmanmaktan tırm, tırm, tırmanmadan duramayız. Ayrıca üstümüz başımız da batar. Bunu söylerken eli, eliyle tertemiz eşofmanı işaret etti. Söylerken eliyle tertemiz eşofmanını işaret etti. Kit bir insan ayakkabılarını bu kadar cımbız tutabildi, tuta, tuta, bir dakika. Neredeydim? Tutabildiğini anlamıyordu. Hatta belki de aşağıya tırmanırsak diye devam etti Joss. Birinin tepesinden düşeriz ve ölürüz. Ölmeyiz dedi Kit. Tamam, sakat kalırız. Ben sakat kalmak istemiyorum dedi. Danny Fandango'yu okumak istiyor. Ölmeyiz dedi Kit. Tamam, sakat kalırız. Ben sakat kalmak istemiyorum. Danny Fandango'yu okumak istiyorum. Haydi Kit, mezarlığa, mezarlığa sonra da gidebiliriz. Söz dedi Alita yalvaran bakışlarla kapkara gözlerini kocaman açmış uzun kirpiklerini kırpıştırıyor. Kırpıştırıyor. İstediklerini her zaman böyle elde ederdi. Tamam, ben de söz veriyorum dedi Joss. Danny Fandango ve Zehirli İksir'in imzalı kopyası üzerine yeminle. Bunun çok ciddi bir yemin olduğunu farkındaydı Kit. Joss o kitabın odasında tıpkı müzelerdeki gibi cam bir kabın içinde saklanıyordu. Eğer lazer ışınları ve alarm ile korumaya alsaydı buna Kit hiç şaşırmazdı. Haydi Kit diye tekrarladı Alita. O da en az Danny Fandango'dur. O da en az Joss kadar Danny Fandango tutkunuydu. Ama Laz... Bir dakika. Ama lazer fi- filan yok. O kadar değil. En fazla yapacağı şey kitabı korusun diye köpeğini eğitmek olabilirdi. Büyük bir köpekti. Ata biner gibi gibi binilebiliyordu. Ne köpekmiş ya, insan taşıyor. Binilebilirdi üstüne. Ama Alita ona sevimli küçük bir kedi yavrusu gibi davranıyordu. Adını da Tüylü koymuş. Arkadaşlar tüylü koymuş. Tüylü koymuş. Tüylü koymuştu. Bir hayvan barınağından aldıkla-, aldıklarını iddia ediyordu. Kit ise barınaktaki bakıcının onun öteki köpeklerin yemesini nasıl önleyebildiklerini merak ediyordu. Tamam tamam dedi. Dedi. Tamam, önce kütüphaneye gidebiliriz. Bunu söylerken boyunu aşmış otlarla ve çığlıklarla kaplı mezarlığı, hayaletler gibi göğe uzanan mezar taşlarını, her tür böceğin kaynaştığı çamurlu zemini ve eğer şanslılarsa o gün görebilecekleri bir fareyi hayal ediyordu özlemle ama çok ka- kalmayalım, tamam mı? Sanki Danny Fandango şimşek büyüsü yapmış kadar hızlı dedi Joss. Sanki Lara Fandango, Lara, sanki Lara Fandango daha güçlü bir büyü yapmış gibi gibi, gibi dedi Alita. Kit Danny Fandango kitaplarından hiçbirini henüz okumamıştı. Çünkü okumak için bir için bir yerde hareketsiz oturmak gerekiyordu ve bu da onun tüm doğasına aykırı bir şeydi. Yine de arkadaşlarının sözlerinden anladığı kad- kadarıyla Lara dedikleri belli ki Danny'nin kız kardeşiydi ve büyü müyü işlerinde daha iyiydi. Ama işte seçilmiş kişi Danny olduğu için tüm eğlence işleri ona kalıyordu. Bunu tanıdık bir şeydi Kit için. Arkadaşlar ben kopya vermiyorum da ilerisini söylüyorum. Kit sonradan büyücü oluyor. En geç büyücü seçiliyor. Orada bir şeyler oluyor. Işınlanıyorlar falan. Neyse. Tanıdık bir şeydi Kit. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kit için. Çünkü Kit büyücü oluyor. Yani o yüzden kütüphaneyi seviyor. Orada bir tane hayvan kitabı mı ne buluyorlar. Sonra o yangın ne oluyor işte. Yangın olmuyor da yangın kitabı diyeyim. Kit için ağabeyi ve ablası da hep en eğlenceli şeyleri saklardı. Mükemmel ablası anne ve babasına göre her konuda mükemmeldi. Hayırsız büyük ağabeyi ise tam bir kötü çocuktu ve bu yüzden sık sık azar işitir ve dikkatleri üstüne çekerdi. Bu sayede en ufak bir olumlu bir şey yapsa ödüllendirdi Kit için küçük.
Küçük <coughs> Küçük kız kardeşi henüz çok küçüktü. Onun görevi sevimli ve üstü başı reçel bulanmış olmaktı. Küçük erkek kardeşi ise ekşi suratlı ve yemeğini en güzel yiyen bir mücevherdi. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar kalabalık. Ablası var, abisi var, küçük kız kardeşi var, küçük erkek kardeşi var. Ne kadar kalabalık aile ya. Bir de ortanca bu. Güzel yiyen bir yemeği, ekşi suratlı ve yemeğini güzel yiyen bir mücevherdi. Kit'e gelince onun, onun pek bir güzel özelliği yoktu. Sıradan da müthiş zeki değildi ama aptal da değildi. Öyle atletik biri olmasa da hımbıl sayılmazdı. Takım oyunlarında ilk seçen olmazdı ama son seçen de olmazdı. İkinci ya da üçüncü seçen oldu. Onunla ilgili sıradan olmayan tek şey cü- cüssesiydi. Ablasından kalan giysiler bile kısa süre içinde artık ona olmuyordu. Son sınıftaydı ama mükemmel büyük abla formasına sığamadığı için döneminde yenisini almak zorunda kalmışlardı. Homurdanmalarını anlamıyordu. Kit kasıtlı olarak hızlı büyüyordu. Değildi ki sen, değildi ki yani. Büyüyordu işte. Haydi yola koyulayım o halde dedi ötekileri. Sonra biz çıkıyoruz diye bağırdı son salondaki anne babasına ve iki kardeşine. Kit'in babası sırt üstü yere yatılmış. Kit için küçük kardeşin göbeğine da- dayadığı ayaklarıyla onu hoplatıyordu. Haydi hop hop diye bağırıyordu bir yandan. Alita mezar Alita nezaketinden bunu ona söyleyemezdi ama Kit'in o, onların ailesinde asla böyle bir şeyin olmayacağını düşündüğüne emindi. Onlarla büyüklerin bir büyüklerin bir gururu vardı ve hangi yaşta olursa olsunlar öyle yere atıp ayaklarını havaya dikmezlerdi. İyi günler Bay Spencer, iyi günler Bayan Spencer dedi Söz. İyi günler Bay Spencer, iyi günler Bayan Spencer dedi Joe. İyi günler Joss, iyi günler Alita, üstünü başını batırma Kit dedi annesi kızı şarından bir tap, topak bebek maması sıyırırken Kit'e dikkatli bak bakınca sözünü düzeltti. Daha fazla daha fazla batırma. Sonra kocasına döndü. Yine sustu. Islak mendili uzatır mısın? Kit'in bazen acaba ben de ikide bir kusup altıma etsem daha çok ilgi görür müydüm diye düşündüğü olurdu. Jazzworth kütüphanesi. Kütüphanesi mi? Neyse iyi basmamış kitap ama bu. Kütüphanesi diyelim biz. Neyse şöyle nokta koyayım kendim. Dur. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Şuraya iyi. Heh, tamam. Kütüphanesi sıkıcı, sıkıcı eski bir beton binaydı. Otomatik kapıları bir türlü düzgün çalışmaz. Çalışması için önde birkaç kez geri gidip gelmemiz gerekirdi.
Bu kütüphane ilk gelişleriydi. Joss ve Alita'nın daha önce sık sık gittiği kütüphane birkaç ay önce kapanmıştı. E sık sık gidiyorlarsa bence kapanması kötü yani. Çünkü müşteri de alıyormuş bayağı, yani kalabalık bunlar, yani dört kişi kalabalık sayılır. Birkaç ay önce kapanmıştı. Sıradan bir kütüphaneden fark yoktu. Girdiğinizde duvarlardaki grip aşısının yararlarını anlatan posterler, bilgisayarların kullanma kurallarını anlatan tabelalar hep hep aynıydı. <sighs> Yararlarını anlatan post ha orayı okuduk. Kullanma kurallarını anlatan tabelalar hep aynıydı. Neyse pardon, aynı yeri tekrar okumuşum. Küçüklerin oyun oynayabileceği küçük bir oyun alanı vardı. Kit kendi yaş grubu içinde böyle bir alan olmasını isterdi. Bir top havuzu mesela, içine dalabileceği, o zaman kütüphaneden çıkmazdı. Top havuzu değil de havuz olsa ben de çıkmam. Joss yeni Danny fan. Arkadaşlar hıçkırdım da neyse devam edelim. Joss yerine Danny Fandango'lar bu tarafta olacaktı diyerek çocuk bölümüne yürüdü. Tamam dedi Kit. He, haydi hemen al ve mezarlığa gidelim. Ne? Mezarlığa mı gidiyorlardı? Bir dakika. Dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi anladım. E, Kit tamam diyor sonra haydi kitabı al da mezarlığa gidelim diyor ya. Doğru ya, mezarlıkta okusun demeye çalışıyor Kit. Tabii alamıyorlar ki kitabı doğru düzgün. Neyse. Tamam dedi Kit. Haydi hemen al ve mezarlığa gidelim. Kütüphane sessizliği içini ürpertiyordu. Avaz avaz bağırması geliyordu. Tam o anda beyaz sakallı kütüphaneci ile göz göze geldi. Elini dudaklarına götür. Ses ses ola işareti yapıyordu. Sanki Kit'in ses çıkaracağını önceden biliyormuş gibi. Kit içini çekerek arkadaşlarına doğru yürüdü. Yeni kitaplarının sergilendiği rafın önündeydiler. Gözlerini raftaki kitapların arasındaki tek kitaplık tek kitaplık bir boşluğa dikmişlerdi. Gitmiş dedi Alita. Danny Fandango ve Kemik Taş Kemik Taç gitmiş. Tüh, geç kalsaydık. Kit büyümenin belki bir milyon yararından söz ederdi ama kitap sırasına girebilmek bunların arasında asla aklına gelmezdi.
Yardımcı olabilir miyim diye bir ses duydu hemen arkadan. Ses duyuldu hemen arkadan. Ben de duydu sandım arkadaşlar. Kit döndüğünde uzun boylu, koyu tenli, uzun saçlı, burgu burgu örü, örülü bir kadınla karşılaştı. Yüzü aydınlık ve bakışları sıcaktı. Geniş bir burnu ve ruju özenle sürülmüş dudakları vardı. Uzun tırnaklarının üzerinde rengarenk desenli ojeler göze çarpıyordu. Yakasında etikette Fire Brante, altında da kütüphane müdürü yazıyordu. Arkadaşlar müdürle karşılaşıyorlar. Müdürün mesleğini söylemeyeyim. Arkadaşlar müdür onların çok üstüne gidiyor bakın. Yani kötü de davranmıyor, iyi davranıyor. Nasıl üstüne gitti dediğimi ileride anlayacaksınız. Yazıyordu. Hangi kitabı arıyorsunuz dedi müdür Fait gülümseyerek. Yeni Danny Fandango dedi Alita ve Joss aynı anda. Hı. Fait sanki kalp krizi geçiyormuş gibi elini göğsüne koydu. Danny Fandango ve Kemiktaş hoşu, hoşsunuz billah. Onu alabilmek için çok da erkenden burada olmanız gerekirdi. Kütüphane açıldığında açıldığında burada uzun bir kuyruk vardı. Bir haftadan önce kimse geri getirmez. Alita ve Joss süt dökmüş kedi gibi başlarını eğdiler. Arkadaşlar hani Alita gözünü kırpıyor ya. <laughs> Müdüre de öyle yapsın. <laughs> Başlarını eğdiler. Bir hafta mı? Şey çok uzun. Alita'nın göz yaşları fışkırmak üzereydi. Bir, bir hafta. Joss dudaklarını ısırdı. Ama Danny Fandango ve Kemik Taç sadece yedi yüz sayfa, yedi yüz sayfa. Bu kadar yavaş mı okuyorlar? Arkadaşlar ben geçen sefer bunu okudum. yediyi görmedim. yüz sanıyordum. yedi yüz ama yani fazla. Bu kadar yavaş mı okuyorlar? Bu bir yarış değil ama. Kimse daha hızlı okuyor diye madalya vermiyorlar ya Fait. Joff daha da üzüntülü baktı. Hayır. Ay, arkadaşlar yanlış okumuşum. Haydi üzülmeyin. O kadar dedi Fait. Gülerek başka kitaplar da var. Onları okuyun. Doğru yerdesiniz. Arkası, arka, arkasından birbirinin aynısı iki kitap çıkardı. Bunca zaman elindeydi demek ki. Ama olmaz diye Diye düşündü Kit. Az önce iki elde boştu. Kitapların üzerinde Yerdeniz büyücüsü yazıyordu. Jos ve Alta biraz canlanır gibi oldular. Büyücü mü diyerek Jos kitaplarından birine uzandı. Harika. Kütüphaneci Kit'e döndü. Ya sen? Şey ben... Benim kitaba ihtiyacım yok dedi Kit arkadaşlarına işaret ederek. Ben onlarla geldim. Birazdan mezarlığa gideceğiz. Bence Kit birazdan mezarlığa gitmek kesinlikle istemeyecek. Arkadaşlar çok eğleniyorlar. Keşke biz de söylemiyorum ne olduğunu. Çok iyi yani. Eğlen eğlenceli bir şey bence. Mezarlığa gideceğiz. Ancak Jos ve Alta çoktan ellerindeki kitaplar kitaplar bir e, bir okuma köşesine ay, arkadaşlar pardon yanlış okudum. Kendilerini bir okuma köşesine atmışlardı. Onları boş ver dedi Fayet. Nasıl bir öykü istersin? Aslında öykü sevmem. Öyküler bunu duyduklarında nasıl hissediyor, his, hissedi, his, his, hissediyorlar dedi Fayet. Kit mırıldanarak nasıl yani dedi ve biraz duraksayarak ekledi. Hey, öykülerin duyguları olmaz olmaz mı diyerek Fayet kaşını kaldırdı. Yani bu arada öykü uzmanı sensin öyle mi? Yakasında etikete parmağıyla bir fıskı attı. Bunu etiketime anlat istersen. Öyle demek istemedim. Şey neyse boş ver diyerek Fayet onun sözün öyküleri se- sevmiyorsun. Tamam, öykü olmayan kitaplar da var. Beni izle. Rafların arasından bu kulelerin savura savura yürürken Kit onu izledi. Fat Fayet üzerinde kurgu dışı yazan bir film yazan bir rafın önünde aniden durunca arkasından gelmekte olan Kit onu tosladı ve yere yuvarlandı. Fayet şaşkınlıkla ona baktı. Nelerden hoşlansın yani neler yapmak diye sordu. Kollarını ikiye açmış kütüphaneyi hatta bütün dünyayı kucaklamaya çalışıyordu. Şöyle yapmaktan en çok hoşlandığın şey? Sana en uygun kitabı bulmak istiyor, istiyorum. İyi düşün. Dürüst ol. Arkadaşlar bir dakika, kamera bozuldu. Arkadaşlar kamerayı düzelttik. Devam ediyoruz. Kit düzün, Kit düşündü. Şey, dışarıda olmayı seviyorum. Ya, ya, yanıcı, patlayıcı şeyler keşfetmek tehlike. Başını öne eğip giysilerine bak. Ve Fayet'in dürüst ol sözüne uyarak ekledi. Toz, toprak, çamur, hım dedi Fayet. Dönüp arkasındaki raftan bir kitap çekti. Üzerinde yangını yazıyordu. İşte bunu da ne, epey bir yangın var zaten, olay on yedinci yüzyılda geçtiği için yeterince toz toprak da bulacak. O zamanlar her yer ve herkes pislik içinde yaşıyordu. Zenginler bile. Kit elindeki kitaba şüpheyle baktı. Bir kitaptan okumak yerine yangın kendisi çıkarmayı yerlerde. Yerlerde. Eğer beğenmezsen paranı geri veririm dedi Faiz. Para mı? Kütüphanedeki kitaplar parasız değil miydi? Tabii ya bu. Tabii ya bu ne harika bir şey değil mi diye sırıttı Faiz. Görüşürüz dedi ve Kit'e göz kırpıp gitti. Gitti. Kit daha elindeki kitabı açmaya bile fırsat bulamamışken ben yakın, yakınındaki rafın arkasından gelen bir sesle yerinden sıçradı. Kit elindeki kitabı açmaya bile fırsat bulamamışken hemen yanındaki rafın arkasından gelen bir sesle yerinden sıçradı. O yana yöneldi. Rafın arkasındaki sürgülü cam kapaklı bölümde bir grup kitap diziliydi. Cam kapakların bir üzerinde kilit vardı ama kilitli değildi. Sürgülü kapağı eliyle kaldırıp yana çekti gözüne. İlişen kitabın, il, ilişen kitabın üzerinde tehlikeli hayvanlar yazılıydı. Eski ve tozlu bir kitaptı. Eli farkında olmadan o kitaba gitti. Ay dedi birden, sanki elektrik şoku verilmiş gibi titreşmişti parmakları. Dokunduğu anda kitaplar sevilmediklerini hissediyor galiba diye geçirdi. İçinden alayla köpeklerin kokusunun kokusun, ko- korkunun kokusunu almaları gibi. Kitaba yakından baktı. Açtı. İlk sayfada dev bir yılan var ve altında onun adı Kara Mamba olduğu yazılıydı. Ayrıca bazı bilgiler verilmişti. Ne kadar büyükmüş, ne kadar hızlıymış, ne kadar zehirliymiş. Budur dedi Kit kitap. Budur dedi Kit. Budur dedi Kit. Her kitap sonradan geliyor. Nok bakın noktana. Arkadaşlar Kit ya bakın. İyi izleyin. Dur olmadı. Şuraya yazalım. Heh, arkadaşlar dur en baştan. Kit. Arkadaşlar. Kit.
Arkadaşlar bakın kit up. Kitap yani. Bakın arkadaşlar şurada göstereyim. Kit. Şuna gerek yok. Arkadaşlar bence kit olmasaymış. Şöyle up koyabilirlermiş. Neyse ya, kitap güzel öyle. Görünenden daha ilginç. Bir an tıslama duyduğuna emindi. Yılanın, yılanın resmine daha dikkatli, boncuğu andıran gözleri iri iriydi. Tıslamayı yeniden duydu. Kit artık kütüphanede değil. Kıraç bir çöldeydi. Tam önünde bir kara mamba gövdesini iki yana sallayarak ona doğru tıslıyordu. Sokacak diye düşündü hızla. Çığlık atmak istedi, koşmak istedi ama mambanın çok hızlı yol aldığını da ön, da yol aldığını da az önce okumuştu. Orada her an bekleyerek donup kalmıştı. Kulaklarında bir hışıltıyla kendini yine kütüphanede buldu. Hayır, kütüp hayır, kütüphane değil. Hayır, kütüphanede değil. Yani, yani aynı kütüphanede değil, başka bir kütüphanede. Arkadaşlar bir de ben bu resmi çekerken tehlikeli hayvanlar ya şunda kamera gibi çıkmış ya. Arkadaşlar tam şöyle ortaya resmi gelsin ya. Arkadaşlar bir dakika, kamera bozuluyor. <gasps> Gene bozuldu. Neyse. Artık zaten hepsi arkadaşlar böyle kalmış. O yüzden bir şey gözükmediğine göre devam edelim. Arkadaşlar şöyle resmi geldi hatta şu an. Arkadaşlar kamera gibi çıkmış onun ucu ya. Aşırı komik olmuş. Neyse biz devam edelim. Ha arkadaşlar ben şimdi kapatıyordum, unutmuşum. O zaman uzatmanız arkadaşlar herkese. Görüşürüz arkadaşlar.